Mayıs'ta ve 28 Mayıs'ta yerine getirdi. Şimdi bu noktadan sonra artık görev mevcut iktidara düşmektedir. Yeni kurulan hükümetimizin milletimizden aldığı bu vekaletin gereğini mutlaka yerine getirmesi, milletimizin çekmekte olduğu maddi ve manevi sıkıntılardan kurtulması için gereken adımları atması, üzerine düşen görevi yerine getirmesi gereklidir. Bu sıkıntıları ağırlaştıracak, adalete halel getirecek, halel getirecek herhangi bir adımdan da uzak durması son derece önemlidir. Uzun zamandır enflasyon canavarının dişleri arasında artık nefes almakta zorlanan milyonlarca dar gelirlimize nefes aldıracak adımların atılması son derece önemli ve acildir. Ülkede bir fedakarlık yapılacaksa bu fedakarlığın adaletli bir şekilde dağıtılması. Sadece dar gelirliden, sadece milletten fedakarlık beklenmemesi son derece önemlidir ve hükümetin görevidir. Bugün maalesef milyonlarca emeklimiz mağdur durumdadır. Gerçekten de dünya ile kıyaslandığında, Avrupa Birliği ülkeleriyle kıyaslandığında emeklimizin durumu işler acısıdır. Bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımız emeklilerimizle ilgili gerekenlerin yıl başında yapılacağını ifade etmiş. Ancak bu enflasyon ortamında bu hayat pahalılığında yıl başına kadar emeklilerimizin bekleyecek durumu kalmamıştır. Gerçekten de geçim derdi bütün evleri sarmıştır. Başta emeklilerimiz olmak üzere aziz milletimizi çok büyük sıkıntıya sokmuştur. Biz başından beri emeklilerimize de seyyanen maaş zammı yapılması gerektiğini ifade ettik ömürlerini ülkemize, milletimize, hizmete adamış bu insanlarımızın mağdur edilmemesi gerektiğini yeniden Refah Partisi olarak en açık, en gür sadayla ifade ettik. Ancak ne yazık ki bu konuda atılacak olan adımlar yıl başına kalmış durumdadır. Bugün bu kürsüden yeniden Refah Partisi olarak emeklilerimiz için yıl başına kadar beklenmemesi ve atılması gereken adımların acilen atılması gerektiğini altını çizerek bir kez daha ifade ediyoruz. Yeniden refah partisi olarak hükümetimize bir kez daha çağrıda bulunuyoruz ve şu hususların yerine getirilmesini talep ediyoruz. Emeklilerimize de tıpkı memurlarımıza yapıldığı gibi seyyanen maaş zammının mutlaka yapılması lazım. İntibak düzenlemesi gerçekleştirilerek yeni ve eski dönemde emekli olanlara uygulanan aylık bağlama oranları arasındaki adaletsizliklerin, haksızlıkların ortadan kaldırılması gereklidir ve milyonlarca emeklimizin, vatandaşımızın beklediği kademeli emeklilik sisteminin bir an önce gerçekleştirilmesi gereklidir. Emeklinin, memurun halinden en iyi anlayan milli görüş olarak bu çağrımızı hükümetimize, yetkililerimize yapıyoruz ve 54. hükümette Merhum liderimiz Erbakan hocamızın milli görüş ruhuyla emekli memur ve işçimize yaptığı tarihi maaş zamlarını da burada bir kez daha hatırlıyor ve hatırlatıyoruz. Allah binlerce kez razı olsun. Merhum liderimiz milli görüş ruhuyla milletin bir başka kesimine yük yüklemeden, borçlanmadan, devletin varlıklarını satıp yok etmeden milli kaynak paketleriyle işçi, memur ve emekliye dünya rekoru olan maaş zamlarını gerçekleştirmişti. Milletimiz mevcut hükümetimizden de aynı adımları bir an evvel atmasını ve özellikle emeklimizin, dar gelirlimizin rahat nefes almasını sağlamasını beklemektedir. Çok değerli kardeşlerim, maaş zamları maalesef vatandaşın daha eline geçmeden erimiş durumdadır. Her türlü vergilere, KDV'ye, harçlara, özellikle akaryakıttaki ÖTV'ye yapılan artışlar Maalesef memurun maaş zammının daha eline geçmeden asgari ücretlinin maaş artışının daha eline geçmeden erimesine vesile olmuştur. Bu zamlara biz defalarca tepki gösterdik ve dolaylı vergilere yani dar gelirliden halkın büyük kesiminden alınan vergilere yapılan artışlarla bütçe açığını kapatmak doğru değildir dedik. Dolaylı vergileri arttırarak zaten vergi ödemekten ve geçim derdinden sıkıntı içerisinde olan vatandaşa ilave yük yüklemenin doğru olmadığını ve mutabakatımıza da aykırı olduğunu açık bir şekilde ifade ettik. Ve dedik ki bütçe açığının KDV, ÖTV ve çeşitli harçlar gibi dolaylı vergilere yapılan artışlarla karşılanması yüksek enflasyonu da tetiklemektedir. Hem bir yandan enflasyonla mücadele etmeye çalışıp hem de bir yandan bu dolaylı vergilere zam yapılması, akaryakıtın fiyatının arttırılması diğer taraftan en güçlü bir şekilde enflasyonun artışına sebep olmaktadır. Bu uygulamadan vazgeçilmesi gerektiğini ifade ettik. Burada yine yeniden Refah Partisi olarak bütçe açığının faturasını vatandaşa kesen, millete ilave yük yükleyen bu uygulamalardan mutlaka vazgeçilmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak kurulduğumuz günden beri ifade ettiğimiz gibi borç, faiz, zam, vergi ekonomisinden bir an evvel kurtulunması gerektiğini ifade ediyoruz. Mutlaka üretim, istihdam ve ihracat odaklı, millete yük yüklemeden tatlı reçeteyle kaynak üreten ve bu kaynakla milletin alım gücünü refah seviyesini arttıran bir ekonomik modelin uygulanması gerektiğini bir kez daha ifade ediyoruz. Kamuda tasarruf tedbirlerinin en güçlü şekilde uygulanması gerektiğini söylüyoruz. Mutlaka israfın başta kamudan başlamak üzere ortadan kaldırılması gerektiğini ifade ediyoruz. Tüm kamu kurumlarında belediyeler de dahil denk bütçe zorunluluğunun getirilmesi gerektiğini bir kez daha ifade ediyoruz. Denk bütçe gerçekleştirilmeden borçlanmadan kurtulunamaz. Borçlanmadan kurtulunmazsa faiz ödemekten kurtulunamaz. Bu faiz canavarından kurtulunmazsa da bu vergilerden, bu zamlardan kurtulunamaz. Mutlaka dek bütçenin gerçekleştirilmesi ve bu faiz canavarından kurtulunması gerekmektedir. Yine biraz evvel de söylediğim gibi dolaylı vergilerin arttırılması yerine doğrudan vergiler